Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz renklerimizle örmesi çok kolay, 2 saatte yapabileceğiniz yuvarlak lif çalışması yapacağım inşallah. Orta kısmımız için beyaz kullanacağım. Kenar kısımlarına da elimde şöyle azar kalmış ipleri de değerlendirmek adına gri ve mavi yapacağım. Modelimizi gördüğünüz zaman dilediğiniz renklerle çalışabilirsiniz. Tığım her zamanki 6 no 1.40 milim. Sizler elinize yatkın 2 ila 8 numaranızı tercih edebilir. Elim sıkı, liflerim sert oluyor derseniz mutlaka tığ numaranızı büyütüp 2, 3, 4 kullanmanızı öneririm. Şimdi hemen malzemelerimi kenara alıp modelimin yapımına geçeceğim. Kanalıma abone değilseniz abone olarak beğeni ve yorumlarınızı destekte bulunabilir. Videolarımızı sosyal medya hesaplarınızdan gönül rahatlığıyla paylaşabilirsiniz. Modelimize ön hazırlık olarak ben orta zemin çalışmamızı tamamladım arkadaşlar. Bilen arkadaşlar için 6 fıstıkla başladık. 6 dilim oluşturduk ve 5 sıra artırma yapıp 5 sıra örüp her dilimde 5 fıstık olana kadar tamamladık. Buradan sonra ipimizi kopardım. Renkli devam edeceğim. Bilmeyen arkadaşlarımız için yuvarlak zemin çalışmasının anlatımını yapıp ondan sonra kenar kısmına geçelim. İpimizi tığımıza sabitledim. 6 adet zincir alıyorum. İlk birinci zincirimin içerisinden ipimi dolamadan bir ilmek alıp kaydırma tekniğiyle sabitleyip bir tane yuva oluşturdum. Bir zincirimi çektim, ipimi fıstık boyutunda uzattım. Oluşturduğum zincir yuvasının içerisinden 4 dolgulu bir fıstık alıyorum. Yıldız tekniğinde genelde 3 dolgu çalışıyoruz. Sadece orta yuva için 4 dolgulu alıyorum. Hepsini bir topladım. Tuttuğum ipimin içerisinden bir ilmek, ikisini bir sabitledim. Arada 2 tane zincir aldım. Yine ipimi doladım. Zincir halkamın içerisinden 4 dolgulu ikinci fıstığımı aldım. Topladım. Tuttuğum ipimin içerisinden bir ilmek, ikisini bir kapatıp bir zincirle sabitledikten sonra ayrıca bir zincir. Yine ipimi doladım. Zincir halkamın içerisine üçüncü fıstığımızı yapıyorum. Toplamda 6 tane tekli fıstık yapıp aralarda ikişer zincir. İpimi doladım. Başlangıç ipimizde şöyle fıstık altında yedirme yaparak kaybedelim. Dördüncü fıstığımızı da yaptım. 2 tane daha yapalım. 6 tane tekli fıstığımızı tamamladım. 2 zincirimi çektim. İlk baştaki fıstığın tepesindeki yuvaya kaydırma tekniğiyle sabitledim. Ara zincir boşluğuna yine kaydırma tekniğiyle geldim. Bir zincirimi çektim. Zincir boşluklarına şimdi dilimlerimizi oluşturacağız. Önce bir tane 3 dolgulu, artık 3 dolguya düşebiliriz. Tekli fıstık yaptım, kapattım. Tekli fıstığın tepesinden bir fıstık. İpimi doladım. Dipteki yuvadan tekrar ikinci fıstığım. İkisini birlikte kapattım.
Birinci dilimimizi oluşturduk. Bir tane fıstığımız var. Arada yine iki tane zincir alıyorum. Bir yandaki yuvaya bir tane tek fıstık yaptım. Kapattım. Önce tekli fıstık. Daha sonra fıstığımızın tepesinden bir ipimi doladım. Zincir halkamın içerisinden yine ikinci fıstığım. İkisini birlikte toplayıp kapattım. Bir sabitleme, bir de ara zinciri, iki tane zincirimi çektim. Bu şekilde 6 tane yuvamız var. Altısına da aynı işlemi uygulayarak 6 dilimimizi oluşturalım. Sıramızın sonuna geldim. 6 dilimimizi oluşturduk ve her dilimde bir tane fıstığımız var. Yine iki zincirimi çektim. İlk baştaki fıstığın tepesine kaydırma tekniğiyle sabitledim. Bir zincirimi çektim. İkinci sıranın başında dilimin başındaki yuvaya bir tane tekli fıstığımı yaptım, kapattım. Tekli fıstığın tepesinden bir ipimi doladım. Dipteki yuvadan ikinci fıstığım, ipimi doladım. Bir yandaki yuvadan üçüncü fıstığım. Üçünü birlikte yıldız tekniği olarak topladım ve kapattım. Şimdi ikinci sırada iki tane fıstığımız olması gerekiyor. Her dilimde artırma fıstığımız için dilim sonunda kapattığım yuvadan bir ve dipteki yuvadan tekrar ikinci fıstığımı alıyorum. İkisini birlikte kapattım. Arada artık bir zincir çekiyorum. Sizler yine iki zincirle devam edebilirsiniz. İpimi doladım. İkinci dilimin başında da aynı işlem. Önce bir tane baştaki yuvaya tek fıstık. Tek olarak kapattım. Tekli fıstığın tepesinden bir fıstık. İpimi doladım. Dipteki yuvadan ikinci fıstığım. İpimi doladım. Dilimin sonundaki yuvadan üçüncü fıstığım. Üçünü birlikte yıldız tekniği olarak kapattım yine. Ve dilimin sonuna geldiğim için artırma fıstığımız. Kapattığım yuvadan bir fıstık. İpimi doladım. Dipteki yuvadan tekrar ikinci fıstığım. İkisini birlikte kapattım. Bir zincir. Kalan 4 dilime de aynı işlemi uygulayarak sıra sonuna kadar gelelim. İkinci sıramızın da sonuna geldim ve her dilimde iki tane fıstığımız var. Yine bir zincirimi çektim. Sıranın başındaki yuvama sabitledim. Üçüncü sıramız dilimin başında yine bir tane tekli fıstık. Tekli fıstığın tepesinden bir ipimi doladım. Dipteki yuvadan ikinci fıstık, ipimi doladım. Bir yandaki yuvadan üçüncü fıstık. Üçünü birlikte kapattım. Şimdi dilim sonuna gelene kadar yıldız tekniğiyle üçlü fıstıkla devam edeceğiz. Kapattığım yuvadan bir, dipteki yuvadan ikinci fıstığımız ve ipimi doladım. Sondaki yuvadan Üçüncü fıstığım. Üçünü birlikte yine kapattım. Dilim sonuna geldiğim için artırma fıstığı. Kapattığımız yuvadan bir ipimi doladım. Dipteki yuvadan tekrar ikinci fıstığım. İkisini birlikte kapatıp üçüncü sırada dilimimde 3 tane fıstığımızı oluşturduk. Şimdi bu sırayı da bu şekilde tamamlayacağız. Bu ve bundan sonraki sıralar birbirinin tekrarı arkadaşlar. Birçok modelde kullandığımız yuvarlak zemin çalışmasında modeliniz kaç fıstık istiyorsa, her dilimde kaç fıstık olmasını istiyorsa veya şöyle söyleyeyim kaç sıra istiyorsa ona göre bütün dilimlerde, bakın sırada demiyorum, bütün dilimlerin başında tek fıstık, aralar üçlü yıldız tekniği, dilimin sonunda ikili artırma fıstığı. 6 dilime de aynı işlemi uygulayarak tamamlayacağız. Modeliniz 4 sıra isteyebilir, 5 sıra isteyebilir, 8-10 sıra isteyebilir. Ortadaki başlangıç yuvamızı saymıyoruz, 6 fıstığımızı 1, 2, 3. sıradayız. Bu şekilde şu üstteki fıstık sayılarımız bizim sıra sayımızı belirtiyor. Kaç sıra olmasını istiyorsa modeliniz o sayıya kadar aynı teknikle devam ederek zemin çalışmasını yapabilirsiniz. Zeminimizi 5 fıstık olana kadar tamamladık arkadaşlar. Şimdi mavi rengimle başlıyorum ilk olarak. Dediğim gibi yeni başlayanların bile rahatlıkla yapabileceği çok kolay bir model. Dilimin başındaki yuvaya ipimi sabitledim. Şöyle biraz bir zincirimi çektim, ilmeğimi uzattım. 4 dolgulu bir fıstık alıyorum. Tek fıstık olacağı için 4 yapıyorum arkadaşlar. İpiniz ince ise 5 bile yapabilirsiniz. Hepsini bir topladım. Tuttuğum ipin içerisinden bir ilmek, ikisini bir kapatıp bir zincirle sabitledim. Şimdi burada arada örümcek yapacağız. Şöyle bir fıstık boyutundan biraz kısa. İpimi uzattım. İlmeğin içerisinden geçirdim. Yine tuttuğum ipin içerisinden bir ilmek alıp ikisini bir kapattım. Bir tane örümcek yaptım. Örümceği kapatınca zincir çekmiyorum. Başlangıcında çektik, kapatınca çekmiyorum. İpimi doladım. Bir yandaki yuvadan ikinci fıstığımı alıyorum 4 dolgulu olarak. Topladım. Kapattım. Şimdi burada yine şöyle ilmeğimi tek olarak uzattık. Tuttuğumuz ipin içerisinden bir ilmek, ikisini bir kapattım. Bir örümcek daha yaptım. Örümceği kapatınca zincir çekmiyorum. İpimi doladım. Bir yandaki yuvadan 4 dolgulu bir fıstık. Kapattığım bir zincir. Kapatınca mutlaka zincir çekin. Örümcek dönmemesi için başlangıcında zincir yapıyorum. Bitirince yapmıyorum. Bakın topladım tutarak içerisinden yine ilmek aldım, kapattım. İlk defa yapanlar için söylüyorum. İpimi doladım. Bir yandaki yuvadan yine 4 dolgulu bir fıstık. Topladım.
Bir zincirle sabitledim. Yine bir tane örümcek. Modelimizin bütün ana fikri bu arkadaşlar. Bir yandaki yuvadan 4 dolgulu bir fıstık. Kapattım. Bir zincirimi çektim. Bir örümcek alıyorum. Bir yandaki yuvadan. Dilimin sonundaki yuvadayım şu arada. Bir fıstık. Kapattım. Bir zincir. Elinizde azar kalan ipleri değerlendirmek adına çok güzel bir model. Ben iki renk yaptım ama isterseniz 3-4 renkte uygulayabilirsiniz. Dilimin sonuna geldim. Burada da aynı şekilde devam ediyorum. Bir tane örümcek alıyorum. Kapattım. Dilimin başındaki yuvaya. Hiçbir yuvayı atlamadan her yuvaya bir fıstık, araları örümcek arkadaşlar. Örümceğin dibinde bir tane zincir çekiyorum. Örümceğimi kapatınca zincir çekmiyorum. İkisinde de zincir çekersek örümcek döner. İstediğimiz görüntüyü vermeyecektir. Oya yapanlarınız bilirler. Şöyle göstereyim. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Aslında model sonuna kadar bu şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Sadece örümceklerimizin boyutunu büyüteceğiz. Bir tane örümcek, bir fıstık. Kapattım. Bir örümcek. Sıra sonuna gelelim. Sıramızın sonuna geldik. Bütün yuvalarımızda birer fıstık ve örümceğimiz var. Şimdi burada son örümceğimi çekiyorum. Zincir çekmeden ilk baştaki fıstığın tepesine kaydırma tekniğiyle sabitleyip ipimizi kopardım. Bakın arkadaşlar. Şimdi diğer rengimi alıyorum. Toplamda 4 sıra yapacağım. Bir mavi, bir gri, bir mavi, bir gri. 5. sırayı maviyle ve kenar oyasını gri ile bitireceğim. Kafamdaki yerleştirme bu şekilde. Herhangi bir fıstığımızın tepesinden hiç fark etmez. İpimizi sabitleyelim. Aynı işlem. Hiç değişik bir şey yok. Sadece kastırma yaptığını hissettiğiniz yerde, burada neye takıldı da alamadım ben. Örümceğin boyunu büyüteceğiz arkadaşlar. Yine fıstığın tepesine 4 dolgulu bir fıstık aldım. Tek olarak kapattım. Bir tane örümcek. İpimi doladım. Bir yandaki fıstığın tepesi.
3, 4. Kapattım. Bir zincirimi çektim. Bir tane örümcek. Şu anki örümcek boyutum alttakiyle aynı. Bir sonraki sıralarda hafif uzatacağım ki model kastırma yapmasın, rahat dursun arkadaşlar. Hiç değişik farklı işlemimiz yok. Her fıstığın tepesine bir fıstık, araya bir tane örümcek. 3, 4. Bir zincir, bir örümcek. Oradaki ipi birazdan saklayacağım. Bir fıstık. Kapattım. Bir örümcek. Bu şekilde arkadaşlar, hiç farklı yok. Bir sonraki maviyi yine fıstığın üzerine fıstık, arası örümcek, fıstık üzerine fıstık. Şuradaki her sırada renk değiştireceğim. Kopardığımız ipleri tığımızı takıp bir ilmekle zincir yaptıktan sonra ister buradaki fıstığın üzerine denk getirip yedirme yapın, isterseniz şuradaki fıstığın arasına çekip fazla ipi koparın. Dediğim gibi toplamda 4 sıra yapacağım. Bir mavi, bir gri, bir mavi, bir gri. Sadece tek fark aradaki örümceklerin biraz boyutunu büyütmüş olacağız. 5. sıra mavinin örümcekleri farklı olacak. Kenar oyasından önceki sıra olacak. Orayı yine beraber yapacağız. 4 sırayı bir tamamlayalım. 4 sırayı tamamladım arkadaşlar. Sizler isterseniz 5-6 sırada yapıp buradaki boyutu istediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Şimdi ben buradan sonra maviyle bir sıra yine örümcekli yapacağız. Aynı buradaki gibi ama örümceğe farklı yapacağız. Ondan sonra kenar oyası uygulayacağım. Benim için yeterli. Video için de yeterli. Sizler boyutunu ne kadar istiyorsanız 6 sırada yapabilirsiniz. 7. sırada kenar oyası sırasını uygulayabilirsiniz. Şimdi yine mavi ipimi alıyorum. Tığıma sabitledim. Herhangi bir fıstığın üzerine ipimi sabitledim. Yine 4 dolgulu bir fıstığımı yapıyorum. 3, 4. Kapattım. Şimdi burada 2 tane örümcek yapacağız arkadaşlar. Aralardaki kenar oyasını yapalım. Çok büyük almamıza gerek yok. Bir tane örümceğimi yaptım, kapattım. Bir zincirimi çektim. İkinci örümceğimi de yapıyorum. Şöyle 2 tane örümcek. İpimi doladım. Bir yandaki fıstığın tepesine bir fıstık.
Bu son kenar oyası sırası. Kaç sırayı örerseniz örün, kenar oyasından önce bu sırayı yapmamız gerekiyor. İki örümcekli. Şimdi bakın fıstığımı kapattım. Bir tane örümcek aldım, kapattım. Kapatınca tekrar bir zincir çektim. İkinci örümceğimi aldım. İkinci örümceğimi alınca zincir çekmiyorum. Bir yandaki fıstığın tepesine yine bir tane 4 dolgulu fıstık. Kapattım. Bir örümcek. Kapattım. Bir zincir. İkinci örümceğim. İkinci örümcekte çekmiyorum. Bir yandaki fıstığın tepesine. Kapattım. Bir zincir. Şöyle her iki fıstık arasında ikili örümcekler bırakıyoruz ki buraya biraz sonra kenar oyası uygulayacağız arkadaşlar. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım. Sonuna geldim. Bütün aradaki örümceklerimiz ikili arkadaşlar. Şimdi burada kenar oyasına başlıyorum. Gri ipimle yapacağım. İsterseniz maviyle de devam edebilirsiniz. Fıstığımızın tepesindeki yuvaya gri ipimizi sabitledim. Şu ipimi de yedirme amaçlı 3 tane zincir alıyorum arkadaşlar. Hatta 4 de yapabilirsiniz kastırma yapmasın diye. 4 zincir. Şimdi bu tam iki örümceğin ortasında bir yuvamız olacak. Biraz sıkı kapattıysanız benim gibi biraz zorlanacağız. Oraya sık iğne ile sabitledim. Burayı örümcekle de çıkış yapabilirsiniz. Zincirle de çıkış yapabilirsiniz. Zincir biraz daha tok göstereceği için ben zincirle çıkış yapıyorum. Ama dediğim gibi direkt örümcekle de yapabilirsiniz. 4 tane zincir çektim. Buradaki örümceğin yuvasına sık iğne ile sabitledim. 4 zincir yine örümceğin tepesine sık iğne ile sabitledim. 4 zincir örümceğin yuvasına sabitledim. 1, 2, 3, 4. Örümceğinizin boyutuna göre 3 de olabilir, 4 de olabilir. Fıstığın tepesine sık iğne ile sabitledim. Bakın. 1, 2, 3, 4 zincir örümceğin yuvasına, yukarıdaki yuvaya sabitledim. 1, 2, 3, 4 zincir sık iğne ile sabitleyip bir pıtırcık. 4 zincir sık iğne ile sabitledim, bir pıtırcık. 4 zincir sık iğne ile sabitledim, bir pıtırcık. 1, 2, 3, 4 alacağım yine kastırma yapmasın diye. Fıstığımızın tepesine sadece sabitliyorum. 1, 2, 3, 4.
Şöyle göstereyim. Bakın örümceğin üzerine bu şekilde kenar oyası uygulayacağım. Eğer ki örümcekle çıkmak isterseniz şöyle hemen zinciri açayım, onu da göstereyim. İster örümcekle ister zincirle. Yine aynı bir tane örümcek yapıyorum. Buradaki iki örümceğin ortasındaki yuvaya sabitliyorum. Buraya 3 tane pıtırcık yapıp yine örümcekle alttaki yuvaya iniş yapıyorum. Örümcekli görüntüsü bu şekilde. Hatta tamamlayayım. Nasıl durduğuna bakın. 4 zincir, bir pıtırcık, 4 zincir, ikinci pıtırcığım, 4 zincir, üçüncü pıtırcığım. 3 tane pıtırcığımı yaptım. Bir zincirimi çektim. Bir tane örümcek aldım. Önceki örümceğimin boyutu kadar fıstığın tepesine sabitledim. Bir zincir. Bakın bu örümcekli görüntümüz, ister bu şekilde yapın. Bu da zincirli görüntümüz. İsterseniz bu şekilde yapın. Tamamen tercihen size kalmış arkadaşlar. 4 zincir şuradaki gibi marullama yaparsa 3'e de düşürebiliriz. Kenar oyamızı şimdi ben zincirle devam edip tamamlayacağım. Oyamızı tamamladım arkadaşlar. Bakın şöyle dantel edasıyla farklı bir görüntü olmuş oldu. Modelimiz çok zarif ve çok güzel. Ortasını sade bırakabilirsiniz. Ben bir tane şimdi puf çiçek yapacağım. Çeyize çıkarmak isterseniz. Bu modeller genelde bohçalara çok yakışıyor arkadaşlar. Puf çiçeğin anlatımını çoğunuz biliyorsunuz. Bilmeyenler için kanalda ayrı puf çiçek anlatımı da var. Puf çiçekli modellerimiz de var. Ortasına yine bir tane sadece tek fıstıkla iplerini uzun bıraktım. Tomurcuk yaptım. Şu şekilde arka kısımdan alacağım. Önce çiçeğimize takayım tomurcuğumu. Şimdi bunu da modelimizin düz yüzüne bıraktım. İşimizin arka yüzünden ortadaki 6 tane fıstığın olduğu yere bağlama yapacağım arkadaşlar. İsterseniz çiçeği dikebilirsiniz de. Ama günlük kullanıma uygulayacağınız zaman çiçekten kurtulmak istediğinizde ortadaki tomurcuk fıstığını kestiğiniz zaman zemine de çiçeğe de zarar vermeden günlük kullanım lif haline getirebilirsiniz. Karşılıklı iki taraflı aldım iplerimi, sıkıca bağladım. Bağladıktan sonra da şöyle hemen bir aradan çekim yapıp ondan sonra keseceğim. İşimiz iki yönlü olarak da gerçekten hem örmesi çok keyifli hem de bir o kadar zarif bir model. Ben orta 5 sıra zeminden sonra kenarları 4 sıra yaptım. 5. sırada kenar oyası zeminini hazırladım. Ondan sonra zincirlerle kenar oyasını yaptım. Sizler buradaki sıraları istediğiniz kadar artırabilirsiniz arkadaşlar. Boyutumuz şu an gayet güzel. Şöyle net olarak ölçümü vereyim sizlere. 29 santim arkadaşlar. Benim elimin ölçülerine göre, dediğim gibi fıstık boyutlarım küçük. Sizle aynı ölçüyü yakalayamıyorum derseniz 6 sıra 5 sıra buradaki kenarı artırıp sadece tek yapmanız gereken şu aradaki örümcek boyutuna bakın. Aşağıda küçük başladık, yukarıya doğru hafif büyüttük. Boyutunu uzatmak arkadaşlar. Geri türlü farklı bir tekniği yok. Çok kolay ve çok zarif bir model.
Rengarenk, elinizde hatta azar kalmış ipleri değerlendirmek adına da çok yakışacağını düşünüyorum. Severek, keyifle ördüğüm bir çalışma oldu. Umarım sizler de beğenir, bizimle beraber yapmak istersiniz. Bir videomuzun ve modelimizin daha sonuna geldim. Sürçülisan ettimse affola. Bir sonraki anlatımımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.